Evet. Ama tabii bunlar da e, geçen günkü yok değerli.
Başka bir yere koymamız lazım.
Elif, ben dün gece paylaştığım kitap. Ben okudum ya onu. Dün gece okudum.
Elif Hanım
Ben onsuz döndüm hatta Sivas kitabıyla on tane e, işte birinci kitap var, ikinci kitap var, üçüncü kitap var.
Evdekilere de ayrılıyoruz. Yani herkesin raflar dolu. Benim işte görev yap. Bir kitap biletin olsun Osman Gazi. Dört yıl önce kitapların okunması tamamlanmış kitapları evimizde toplarken başladık efendim. O gün bugündür bir kitap biletin olsun Türkiye diyerek okunması tamamlanmış kitapları Türk müziği konserleri aracıyla, dünya müziği konserleri aracılığıyla halktan topluyor. E, kitaplara ihtiyacı olan çocuklarımızla, gençlerimizle ve şehrimizdeki kütüphanelerimizle paylaşıyoruz. yirmi dokuz Aralık'ta E, Bahop sahnesinde Bursa Mimarlar Odası Şubesi işbirliğinde ve aynı zamanda Elif Sanat Atölyesi işbirliğinde bir kitap biletin olsun dedik Anadolu ezgileriyle. Bugün burada topladığımız kitapların tümü o akşam e, konserimize gelen izleyicilerimizin kitap bağışlarıdır, değil mi başkanım? E, zaten halka açık olan konserler çoğunlukla ücretsizdir. E, ancak ücretli yapılan konserler de var, yardım konserleri var. Ama biz dört yıldır Bursa'da yaptığımız tüm konserlerimizde bilet yerine kitapları kullanıyoruz. Her izleyici bir kitapla geliyor ve takdir edersiniz ki işte beş yüz, bin, bin sekiz yüz, iki bin kişilik Bursa'nın salonlarında toplanılan binlerce kitaplar şehirdeki gençlerle ve çocuklarla buluşuyor.
Elif Hanım'ın farklı projelerdeki sosyal sorumluluk projelerine bizi katkı, katmasıyla birlikte bu projeyi de bahsettiğinde çok heyecanlandık. Sürece katıldık ve aslında hiç ummadığımız kadar muhteşem bir konserde Anadolu ezgilerini kitaplara dönüştürmüş olduk. Her şeyden önce çocuklara bu kadar faydalı bir organizasyonun öncüsü ve başlangıcını yapan kişi olarak e, sanatsever Elif Hanım'a teşekkür etmek istiyoruz. Biz bundan sonraki birçok projede beraber hareket edeceğiz.
Ee, Bir Kitap Biletin Olsun ailesi sadece Bursa'da değil, Türkiye genelinde de özellikle Doğu'da çok ciddi kütüphaneler kurdu. Aynı zamanda dernek olarak oyuncak bağışı yaptık. Bugün de Osman Gazi Belediyesi'nin e, çok değerli kütüphanesine ortak paydaş olmaktan mutluluk duyuyoruz.
Bıraksın orada. Siz?
Tamam, ben de koyayım mesela.
Tamam, siz nereye koyacaksınız?
Şöyle, ha. Öyle bunu ben mış gibi yapacağım. Biliyor ama bilmeyenler yeni öğren. Lütfen bir kitabın içine fikrinizi, adınızı, soyadınızı.
Önce işte Elif Hanımlarla gittik birlikte. Orada da işitme engelli öğretmenleri sen o